Bir varmış da bir
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin palet.
Merhaba çocuklar. Ben Gökhan öğretmen. Gördüğünüz gibi ormanlık bir alandayım. Burada size bakla ağacının masalını anlatacağım. Ama daha öncesinde sizden istediğim bir şey var. Hepimiz burnumuzdan derin bir nefes alalım. Ağzımızdan verelim şimdi. Bir daha burnumuzdan alalım. Ağzımızdan verelim. Bir şey fark ettiniz mi? Derin nefes aldığımız zaman akciğerlerimize hava doldu. Verdiğimiz zaman da akciğerlerimizden hava çıktı. Yani bizim soluk alıp vermede en önemli organımız akciğerlerimiz. O zaman size bir sorum var şimdi. Dünya bizim gibi bir insan olsaydı acaba akciğerleri ne olurdu? Evet, cevabınız doğru, duyuyorum. Ormanlar. Tabii ki de ormanlar. Bu nedenle ormanlarımızı korumamız gerekiyor. Ormanlar dünyamızın akciğerleri. Hadi hep beraber bakla ağacının masalını dinleyelim, olur mu? Evvel zamanda, kalbur samanda, çıktım tavan arasına. Ne ayarına baktım, ne darısına. Avuçladım altınları sarıdır diye. Doldurdum cebime darıdır diye. Mevla deyip düştüm yola. Vardım bin tezgahlı bir pazara. Bir kase yoğurt aldım durudur diye. Doksan testi su kattım koyudur diye. Tutturamayacağı ayarı düşündüm, taşındım. Tatlı tatlı kaşındım. Bir kalabalık gördüm, bulmuşken herkesi arasına daldım, şu masalı anlattım. Bir varmış, bir yokmuş. Vaktiyle kulübesinde tek başına yaşayan bir nine varmış. Nine bir gün kulübesinin önünü süpürürken yerde bir baklacık görmüş. Ben bu baklacığı ne yapayım? Ekmek yapsam olmaz. Yesem karnım doymaz. En iyisi ben bu baklayı ekeyim, baklalarını toplar yerim demiş. Nine baklacığı kulübesinin bahçesine ekmiş. Birkaç gün sonra baklacık topraktan başını göstermiş.
Göstermiş göstermesine de baklacık o kadar hızlı büyümüş ki bir hafta içerisinde boyu kulübeyi geçmiş. Baklacık bu hızla büyümeye devam etmiş. Bir gün bakmışlar ki bulutlarla sohbet ediyor.
Yurdumda yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.
Baklacığın büyüdüğünü gören nine bir gün kendi kendine sepetimi alıp biraz bakla toplayayım demiş. Sepetini eline almış, çıkmış baklacığın üstüne. Ama ne kadar çıktıysa bir türlü bakla bulamamış. Bulutlara kadar çıkmış, bakmış ki orada iki keçi kavga ediyor. Kavgacı keçiler ninenin yanına gelmiş. Biri söze başlamış. Ben kışım. Sonra öbürü söz almış. Ben de yazım. Derken ikisi birden sormuşlar. Söyle bakalım hangimiz daha iyiyiz? Bence ikiniz de iyisiniz. Kış olmadan yağmur olmaz. Ekinler bitmez. Yaz olmasa da ekinler olgunlaşmaz, büyümez. Onun için hem kış hem de yaz iyidir demiş nine. Kış ile yaz birer dağarcık verip nineyi yolcu etmişler. Nine aşağı inip dağarcıklarını açıp bakmış. Ne görsün? Biri altın, öbürü gümüş dolu.
Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa.
Bir gün kötü kalpli cimri komşusu ninenin altınlarını görmüş. O da hemen kısa yoldan zengin olmanın yolunu aramak için nineye sormuş. Nine de başından geçenleri bir bir anlatmış. Ertesi gün komşu kadın bakla ağacının üzerine tırmanmaya başlamış. Tırmanmış, tırmanmış, bulutlara kadar varmış. Ve bakmış ki iki keçi yine aynı şekilde kavga ediyorlar. Biri söze başlamış keçilerin. Ben kışım. Sonra öbürü söz almış. Ben de yazım. Derken ikisi birden sormuşlar. Söyle bakalım hangimiz daha iyiyiz? Komşu kadın ikiniz de iyi değilsiniz demiş.
Yaz çok sıcak olur. Kışta çok soğuk olur. Bu nedenle ikiniz de iyilisiniz deyiverince keçiler komşu kadına da birer dağarcık vermişler. Sonra demişler ki bu dağarcıkları karanlık bir yerde aç. Aman açtığını kimse görmesin. Kapını pencereni de sıkı sıkıya kapat. Hiçbir delik kalmasın demişler. Komşu kadın bakla ağacından indikten sonra birkaç komşusunu da yanına alıp evinin fırınına girmiş. Ve onlara da demiş ki fırının arkasını sıvayın. Kesinlikle boş bir delik kalmasın. Girdiği fırında kapkaranlık içinde dağarcığını açmış. Kışın verdiği dağarcığın içinden bir fırtına çıkmış. Kadını oradan oraya savurmuş. Yazın verdiği dağarcığın içinden de kocaman bir alev topu çıkmış. Komşu kadını sıcaktan kavurmuş. Kadın oradan oraya savrulurken birdenbire kapı açılmış ve kadın kayboluvermiş. Bir daha da komşu kadından haber alan olmamış. Evet çocuklar, hayat bir aynadır gönlüyle bakana. Nasıl bakarsan onu verir sana.
Bir varmış da.